Hocam, testis sıcaklığı neden bu kadar önemli?
Testisler bildiğiniz gibi normalde vücudun dışında yer alan organlar. Yani karın içerisinde değil de karın dışında özel bir cilt ile korunaklı bir bölgede yer alıyor. Burada yaklaşık bir iki santigrat derecelik bir vücut ısısından daha düşük olması onların üretim fonksiyonlarını sağlaması açısından önem arz ediyor. Üretim fonksiyonu derken neyi kastediyoruz? Bir, sperm üretimi, yani spermlerle ilgili, üreme ile ilgili fonksiyonların korunması. İkincisi ise hem üreme hem de cinsel parametreleri pozitif yönde etkileyen ama aynı zamanda vücudun metabolizma dengesini de sağlayan testosteron hormonunun üretimi için de gerekli. Testislerin vücut içinde kalması, mesela doğuştan karın içerisinde olan testislerde üretimle ilgili parametrelerde düşme meydana geliyor. Yani özetle testislerin çok iyi çalışabilmesi için, üretim fonksiyonlarını yerine getirebilmesi için, üreme ve cinsel sağlığa katkıda bulunabilmesi için, aynı zamanda vücudun metabolik dengesine bir katkıda bulunabilmesi için mutlaka vücut sıcaklığından bir iki santigrat derece daha aşağıda olması gerekiyor.